Kadından birkaç sefer daha şey.
Araba zaten.
Tamam o zaman karakola götürelim. Tamam, sizindir, önemli değil, ispatlarsınız. Karakola hadi buyurun karakola.
Şey ya, asayişe gidin, karakola değil.
Ha, asayişe mi? He.
Ya kameramanlar gitti abi ya.
Ablam bizim araba ya. Çocuklar da aynı, kadın da aynı. 3 tane oldu değil mi?
Bir tane şey var, şey Sivas'ta gazeteci kim? Ümit. Ümit. Tamam.
Şöyle yanlasın.
Ben 73'ten geliyorum abi. Ya şurada dolu.
Bunları ikisini alacağız.
He.
Tamam. Ben sana kayıtlar varsa tekrar bakılabilir abi.
Şey adamların telefonu falan var mı? Adını aldınız mı? Geliyor. Tamam. Siz gidin ben 73'te geliyorum.
Kamera kayıtlarında aynı kayıt. Kadın kafası kınalı. Tamam.
Levent'e de dayım buldu falan de lan bari.
Tamam.
Neyse.
Bebek arabanız mı çalındı?
Ne zaman çalınmıştı?
Ya ben memurum ya, şey yapmayalım.
Ya size sorunca mağdursunuz.
Tam hatırlamıyorum.
Bebek arabanız mı çalındı? Böyle bir şey duymuş muydunuz daha önce, bebek arabası hırsızlığı?
Daha önce gitmiştim.
Aynı arabada sizde bir tane daha var.
Çalınınca aynısını tekrar aldık.
Ya aynısından tekrar aldınız.
Evet, evet.
Ne kadar almıştınız?
Ne kadar aldık? Bunu 179 aldım.
179'a. Önceki.
Diğerini de 196'ya aldım.
Ne kadar süre önce çalınmıştı?
Bir ay oluyor yaklaşık.
Bir ay önce alınmıştı.
Tam tarihini hatırlamıyorum ama bir ay oluyor.
Görüntüleri vardı zaten bunların.
Görüntüleri var.
Çocuğunuzun ismi neydi?
O kadar bilmiyorum.
Yazacağız şimdi. Çocuğunuzun arabası çalınıyor sonuçta.
Söyleyelim mi? Zümra Karakoç.
Zümra.
Evet.
Zümra Karakoç. Yaşı? Aylık 6 aylık daha.
6 ay.
Evet. Yani kaç lira oldu yani çalınalı?
Ya yaklaşık bir ay oluyor.
Bir ay oldu. Evet. Bugün tesadüfen gördünüz.
Bugün yolda denk geldik, evet. Hemen polis haber verdik.
Ha, şikayetçisiniz.
Evet. Şikayetçi olmayız da maksadımız arabayı geri almak.
Tamam.
Tamam.
Tamam, oldu.